Al abi öne doğru, al abi, al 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 al. Hop. Tamam abi gel geri, gel abicim geri gel. Topla abicim, topla topla topla. Yürü abicim geri. Git abi geri geri git. Git abi. Hop tamam abi. Hop hop. Gel abicim gel. Gel abi gel. Sağ yap, sağ yap abi, yürü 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 yürü. Yürü abicim yürü. Tamam abi dikkat et. Yavaş hop. Hoş geldin abi, hayırlı olsun. Arabanız da çok güzelmiş.
Sağ ol kardeş, yeni aldım. Allah sana da nasip eder inşallah.
İnşallah. Hava da öyle sıcak ki.
Öyle ama benimkine maşallah ha. Hiç öyle su falan kaynatmadı. Birazcık ibre yükselir gibi oldu, hepsi o kadar.
Gel abi geri, gel abicim sağ yap, topla. Gel abi gel, gel, gel abicim sağ yap, gel sağ yap. Gel abi gel gel gel, sol yap gel. Kır abicim biraz kır. Topla topla. Topla gel, gel gel. Gel gel, gel abi gel. Hop, al öne abicim, al öne sağ yap git abi. Git abi. Çekilseniz orada araba park edecek.
Etsin canım, engel olan mı var şuraya, etsin işte.
Peki çekilseniz de adam rahat park etse ya.
E canım, nasıl olsa şu kadarcık açıklık kalmayacak mı benim arabayla? Etsin işte geri kalan yere.
Amma iş ya. Gel abi, gel abi, gel. Sağ yap, gel abi. Gel gel. Gel. Yavaş yavaş. Hop.
Ya kardeşim çekilsene park yeri babanı yerim be.
Bakmayın bayan.
Bu kadar da sıkışık fark edilmez ki canım. Sonra ben kapıyı nasıl açarım?
Allah adama bak be, hayret.
Al abicim öne doğru. Al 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 al. Al abi. Gel. Gel. Sağ yap abi, gel gel gel. Gel topla. Gel abicim gel. Yavaş abi, dikkat et abi. Gel gel gel. Gel abi sağ yap. Gir abicim.
Senin de amma kıymetli araban varmış, yuh be!
Olmaz olmaz gitme.
Memleket yemeklerini de öyle özlemişim ki. Aman kendine hakim ol Bayram. Fazla paran yok ona göre. Ben yolda midemi bozmuşum. Pek yemek yiyecek durumum yok. Sen bana çorbayla yoğurt getir. Nasılsa akşama köydeyim. İyice yerim artık. Köye girmeden önce de bal kızı bir güzel yıkamalı.
Yürü yürü yürü. Yürü abicim yürü. Tamam abi yürü yürü yürü. Abi paranı üzerine al. Yürü abicim yürü yürü. Hop gel gel abi gel geri kurtarın. Gel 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 gel. Yürü abicim.
Bakıcı, arabanın yıldızı yok.
Ne yıldızı?
Ne demek ne yıldızı? Arabanın burnundaki yıldız. Yok işte.
Ben yıldız falan görmedim.
Nasıl görmezsin? Yıldızın nerede?
Ben ne bileyim.
Sen buranın bakıcısı değil misin? Yıldızım senden sorulur. Nerede yıldızım?
Ben yıldız falan görmedim beyim. Ben mi aldım sanki?
Almışındır, sen almışındır. İçin gidiyordu arabama.
Git başımdan ya, deli misin nesin?
Bana bak, ben bu işi böyle bırakmam burada. Yıldızımı ver diyorum sana.
Bırak oğlum ben senden mi uğraşacağım?
Elbette uğraşacaksın. Yıldızım nerede?
Çekil git, ben nereden ben sana yıldızını.
Ver ulan yıldızımı, sonra fena olur bak.
Olsun da görelim bakalım.
Şimdi sana bir tane vururum.
Burada gör günü kaçık herif.
Bırak yürü, bırak bırak bırak. Ver lan yıldızımı! Bırak beni ya! Arabamın yıldızını aldı ya!
Ben verdim ulan yıldızı!
Bırakın lan! Çekilin lan! Ulan sen başkasın olsun kardeşim, hep bana ne oluyor be? Delik parçası aslında bir olur mu? Tamam bırak. Amına kodumun herifi! Küfür etme lan! Ver lan yıldızımı! Ben sana ne yaptım ki? Kaptırdık yıldızı. Ne memleket ya? Adamlar yıldız görmemişler ki. Olağan şeymiş. Ederim böyle olağan şeyin içine.
Tüh be, kaçırdık benzinciyi. Hadi bal kız.
Biz adamı böyle geçeriz.
Eşekler filan. Üstelik Avrupa benzini de değil. Yerlisini de koymam bal kıza. Ben ne yaparım şimdi? Yedek benzin de yok.
Burada da duramam ki.
Keşke girseydim o eşekli benzin istasyonuna. Hep bu kafamın cezası.
Hıyar! Mercedes almadan önce araba kullanmasını öğren.
Biraz yardım et de şunu kolonun önüne alıverelim kardeş. Ta Yugoslavya'dan geldim benzin almadan kalite olsun diye. Kısmet sanaymış.
Güzel araba.